TMK 144. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 144. maddesi şu şekildedir. Başlık: Evlenme Yönetmeliği. Madde 144 Evlenme işlemi, evlenme kütüğü, evlenmeye ilişkin yazışma ve evlenme ile ilgili diğer konular yönetmelikle düzenlenir. TMK 144. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. ayrım, evlenme başvurusu ve töreni. Madde başlığı şu şekildedir. Evlenme Yönetmeliği. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 144. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.